on beş Temmuz'u hizmet mensuplarının yaptığı söyleniyor. Bu konuda siz ne diyorsunuz?
Şimdi gene bir ukalalık yapayım. Hoca Efendi biraz dediğim gibi e, yıllardır tanıyoruz. Beraber yaşadığımızdan da dolayı söylüyorum. Hoca Efendi bakın bir haşerat öldürme değil. Bir haşerat öldürme değil. Bir dalın koparmasına razı değildir. Hoca Efendi her zaman her bölgedeki arkadaşlara ders günleri oralara işte ziyaret eder. O arkadaşlar beraber ders yapardı. Buca'da evlerimiz vardı. Buca'ya gelirdi. Buca'daki evlerle Hoca Efendi talebe arkadaşlar ders yapar. Bornova'daki arkadaşlar da gider, onlar da ders yapardı. O gün Bornova'ya beraber gitmiştik derse. Burada Bornova'daki arkadaşlar, üniversite arkadaşlar Hoca Efendi ders yaptı. Dersten sonra evden çıkarken bir dut ağacının dalı yolda geçmeye engel oluyordu. Başımızı eğerek geçiyorduk. Hoca Efendi başını eğip geçerken ben kaldırdım dalı. Hemen dedim hocam kırayım dalı. Müdahale etti. Dalı kıramazsın, canlı hayat dar dedi yani. Şimdi bir dalın kırmasına, bir çiçeğin koparılmasına razı olan bir insanın bu kadar kan dökmesine razı olacağını kim söyleyebilir Allah aşkına ya? E kendi defaatle bu mevzuda söyledi. Kaldı ki bu işte böyle bir şeyde eğer dehlimiz olsaydı Hoca Efendi çıkıp daha ilk günlerde meydan okumazdı. Bir bağımsız kuruluşun incelesin, ben ifade vermeye hazırım, benim hakkımda verecek karara razım diyen insan hodri meydan dedi. Niçin böyle bir kuruma incelenmedi? Niye hep meclislerden reddedildi araştırılması? O bakımdan bence itham yanlıştır, iftiradır. Hele hele Hoca Efendi bir insanın böyle bir şey müdahale olmasını, bakın ben hayatımda tavuk kesmedim, kesemedim yani. Hani ben yapabilirim ama Hoca Efendi bir insan, bir insan kan dökülmesi istemez. Onu bırakın Hoca Efendi, kendi kürsüde de söylediği şeyler var. Eğer hasbelkader bir kör kurşuna kurban gidersem kürsüde, benim cenaze alın beni bir kenara koyun, güvenliğin yanında olun. Müdahale etmeyin. Beni sürün bir yere koyun. Sakın dedi. Eğer kargaşa çıkarır, terör meydana getirirsen hakkımı helal etmem diyen Hoca Efendi'dir yani. Yani bu kadar kan dökülmesine karşı tabi hassas olan bir insanın böyle iki yüz elli insanın ölümüne sebep olacak, bazı insanın tabiri caizse kadı vuracak, bunlar gibi e, olaylara, vakalara Hoca Efendi hiçbir zaman gönlü razı olmaz. Böyle bir şey zaten teşebbüs etmesi düşünemez. Akıl mantığın ötesinde böyle bir insana bir iftira olur bu.